قل لئن اجتمعت الإنس والجن على لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Beşerin en saadetli refah seviyesi noktasında en yüksek seviyesinin bulunduğu bir dönemde yaşıyoruz. Maddi imkanlarının adeta zirve yaptığı bir asırdayız, bir dönemdeyiz. Anda beşerin en büyük problemi gençliklerini istikbale taşımak, gençliklerini hamiyetli, vatanperver, imanlı yetiştirmezseniz istikbalde sizin o imar ettiğiniz, o güzelleştirdiğiniz o şehirleri, o elinizle yetiştirdiğiniz kalbine ve vicdanına iman hakikatları ve fazilet ve kemal imanlı bir gençliğin, imanlı bir neslin, faziletli bir gençliğin mutlaka yetişmesi lazım. Bu hem aileler için, hem toplumlar için, hem devletler için, hem milletler için muhakkak surette şarttır, lazımdır. Öylesi bir imanlı genç çocuğu düşünün, annesini kaybetmiş. Küçücük böyle kardeşini kaybetmiş, arkadaşını kaybetmiş. Modern dünyada onu şu şekilde kandırıyorlar. Mesela çocuk sorduğunda edecek bir çare yok. Ama İslamiyet'te, ama dinimizde tamam annem vefat etti ama cennete gitti ve o cennette ebediyen seni tekrar kucağına alacak. O annenle ebediyen beraber tekrar yaşayacaksınız dediğinizde o çocuğun o müteessir olan ruhunu tabiri caizse adeta ruhuna bir ilaç, bir merhem sürmüş oluyorsunuz. Veya mesela gençleri düşünün, şu anda sosyal hayatta özellikle terbiye görmemiş, İslami ahlak, örf, itikat manasında mahrum olan gençler adeta şu anda toplumun zehiridirler. Ne yapıyor? Kendine çeki düzen veriyor. Bakın demek o hapishaneye düşme korkusu, ben dünyevi polislerden saklanabilirim. Ama cehennem hapis polisi bir jandarmayı dikmenize gerek yok. Zaten kalbinde Aleyhisselatü Vesselam'ın geldiği dönemde nübüvvetten önce cahiliye devri deniliyor. Cahiliye dönemindeki Arapların o dönemindeki adetine ve'di benat deniliyor. Ve haldir, vaziyettir. Akıllı, şuurlu, idraklı, zeki, yani Bedevilik döneminde kendi evlatlarımızı biliyorsunuz İslam tarihi, İslamiyeti, merhameti, şefkati ve adaleti götürdüler. Mesajları insanlara ulaştırmaktır. Onun için Mevlana böyle diyor. Kenar-ı yeryüzünü doldurmuş. Öyle ki artık kurtlar bile